Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün e, yepyeni bir seriye başlıyoruz. Aa! Nasıl buradan değil? Buradan gelmedik mi? Allah aşkına birisi bana buradan geldik desin. Buradan... Ay! Merhabalar canım. Ay! Abi ne oluyor be? Bizden bahsediyorlar. Aa! Ya çıkınca kovalayacak bu kesin beni. Merhaba. Aa! Hocam kanize Allah. Merhaba. Sen mi akıllısın ben mi akıllıyım? Hadi bak. Ben yuvarlak çizdim galiba, sen daha akıllısın, tamam. Ay. Ay. Aa! Zoom çıktı ya. İçimden kovalıyor. Aa! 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 Geliyor. Aa! Aa! Varmış. Çekil. Buradan bir yerden İnşallah. İçimden bir ses nedense ilk buraya git dedi. Aa! Aa! Dur geçemedim. Aa! Ayağımdan çekiyor beni. <laughs> Çok kolay oldu bu. Ay! Ay! Oğlum ne yapıyorsun ya? Aklım çıktı. Kim kovalayacak? Hadi çıksın karşıma. Aa! Çıksın karşıma derken mecazi şakasına şakasına. Ay! Hadi. Aa! Ay! Burada buradaymış yani hayalet. Hmm, buradan gideceğiz. Ay! Ay! Abi ne yapıyorsun? Aklım çıktı ya. Hiçbir şey beni korkutamıyor artık oyunda.